Ülke çapında bazı gıda ürünlerinin fiyatlarında ciddi artışlar görülmeye başlandı. Pandemiyi fırsat bilen kimi esnaf vatandaşın üstünden fazla kazanç elde etmeye çalışınca şikayetlerde artış gösterdi. Fahiş fiyat artışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündemindeydi. Çok ağır cezalar sizleri bulabilir diyen Erdoğan esnafı uyardı.
Ben buradan tabii bütün bu esnaflarıma da sesleniyorum. Yani eğer siz bu süreci böyle devam ettirecek olursanız çok ağır cezalar sizleri bulabilir. Bunun için de lütfen yaptığınız işi hakkıyla yapın ve vatandaşımıza da zulmetmeyin.
Bu çerçevede Manisa Ticaret İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri ilde bulunan market, mandıra ve diğer perakende satış noktalarında gıda ürünlerine yönelik fahiş fiyat artışı denetimlerine başladı. Söz konusu ürünler kapsamında fiyat denetimleri devam etmekte olup, fahiş fiyat artışı yaptığı tespit edilen işletmelere haksız fiyat değerlendirme kurulunca gerekli cezai işlem uygulanacak.